Merhabalar efendim. Ebeveyn Olmak programına hoş geldiniz. Ben her hafta olduğu gibi bugün de burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Çok hoş bir konuğum var bugün. Ayşegül Hocam, geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana zaman ayırdığınız için, keyifli bir sohbete bir ortam sağladığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Biz bu programda ebeveynlik konusunu konuşuyoruz. Biraz eğitimden bahsediyoruz, biraz çocuklardan bahsediyoruz, biraz ana babalıktan bahsediyoruz. Bahsederken de hep şeyin farkındayız. Yani yaşamın bir sürü gerçeği var. Bunun kolay tarafı var, zor tarafı var. Bize iyi gelen tarafı var, <laughs> gelmeyen tarafı var. Siz de iki çocuk annesisiniz, sadece eğitimci değilsiniz. Tümünü birden gözlemlemişsinizdir diye düşünüyorum. Dünya kadar çocukla da bir arada oldunuz, velilerle bir arada oldunuz. Ben genelde bir tane temel soruyla başlıyorum. Bugün herhangi bir genç, herhangi birisi gelip size bir şey sorsa, dese ki ya ben yakın zamanda anne olacağım, yakın zamanda baba olacağım. Nelere dikkat edeyim, ne yapayım, ne edeyim, bununla ilgili ne söylersin bana dese, hangi konularda bir şeyler söylersiniz ona?
Çok güzel bir soru bu arada. Yaptığım her şeyle de ilişkisi olan bir soru.
Evet, öyle ummasını umuyoruz biz de.
Kesinlikle. <laughs> İyi bir dinleyici ve gözlemci olmayla başlarım.
Güzel.
Çünkü şu anki yeni nesil ebeveynlerin yeni nesil çocuklarla yaşadığı en büyük iletişim kopukluklarından biri. İyi bir dinleyici ve gözlemci olmayışı. Bizim jenerasyonumuza sürekli hani öğretmen, zaten kökü itibariyle bir şey öğreten, öğretmenlerin de yeni nesil öğretmenlerin de dönüşmesi ve değişmesi gerektiğine inanıyorum.
Hı hı.
Yani eğer çocuğa dokunan herhangi bir şey içerisindeyseniz, ebeveyn olabilir, öğretmen olabilir ya da bir iş, bir business model içerisine giriyorsunuzdur. Yeni nesil çocukların böyle hani bir sürü gibi gütmeniz çok mümkün değil.
Hı hı.
Dolayısıyla bireysel farklılıklarını ortaya çıkarmak için çok iyi bir gözlemci ve çok iyi bir dinleyici olmanız gerekiyor. Hani bugün ben ebeveyn olmak istiyorum, ne tavsiye edersin desem, önce iyi bir dinleyici misin, iyi bir gözlemci misin? Bir onu bir böyle bir bak bakalım.
Bir açar mısınız bunları? Yani iyi dinleyici olmaktan neyi kastediyorsunuz? İyi gözlemci olmak ne demek? Siz ne anlıyorsunuz bunlarla ilgili? Çünkü bence çok önemli iki şey söylüyorsunuz. %100 katılıyorum söylediğinize. Bu aynı zamanda biraz ana babalık ya da eğitimcilik işini çok kişiselleştiren bir şey. Yani bir genel tutumun içerisinde değilim ama aynı zamanda Ahmet'e başka bir annelik yapıyorum, Mehmet'e başka bir annelik yapıyorum, Leyla'ya başka bir annelik yapıyorum, Fatma'ya başka bir öğretmenlik yapıyorum demek. Ama tam bir konuşalım orasını isterim.
Evet.
Biraz herhalde dijitalleşmenin ve şehirleşmenin sonucunda sabırsız olduk biz.
Hı hı.
Bir dönem zaten herkes dikkat eksikliği ve hiperaktivite tanısıyla hani geliyordu ki bana bile psikiyatrım şey demişliği vardır.
Hı hı.
Senin küçükken bir dikkat eksikliği ve hiperaktiviten varmış, tanısı konmamış, tedavi edilmemiş. Ama bir şekilde hayatta sen bununla baş etmeyi öğrenmişsin, stratejiler geliştirmişsin.
Hı hı. Nerede büyüdünüz? Ya İstanbul'da büyüdünüz.
İstanbul. İstanbul'da büyüdüm. Biz çekirdek ailesi çok geniş olan bir yapı içerisindeyiz. Yani çekirdek ailem 24 kişi.
Anladım. O bayağı kalabalık.
Yani hani hiç kuzenlere, amcalara gitmiyorum. 5 kardeşiz. Herkes evli ve çocuklu olunca ve çocuk sayılarımız böyle kalabalık olunca çekirdek ailem kalabalık. Yani birlikte yaşamanın fedakarlık gerektirdiğini, hani o bireyselleşen dünyada, o egoların çatıştığı yerde aile sizi törpülüyor, o sivriliklerinizi.
Hı hı.
Çok kıymetli bir edinimi var aile olmanın. Ama bu dijitalleşme, şehirleşme baktığınızda o tabii ki ekran hep konuşuyorsunuzdur.
Hı hı.
Sizin de konuklarınızla konuştuğunuz bence ortak meselelerden biri.
Yani önemli meselelerden biri olduğu için yaşamın bir parçası haline geldi ve çok iyi bir şey olmadığını bildiğimiz halde hayattan çıkartamadığımız bir şeyden bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani şey gibi düşünün, bu hareketsizlik gibi bir dert.
Hı hı.
Yani günümüz yaşantısında her birimizin sağlığı açısından hareket etmesi gerektiğini biliyoruz.
Hı hı.
Ancak gündelik yaşantımız hareketli bir hayat kurgulamamıza pek de müsaade etmiyor.
Etmiyor. Hı hı.
Ekranın çok da iyi bir şey olmadığını biliyoruz. Ancak hayatımızdan çıkartamadığımız gerçeği de ortadadır efendim yani.
Evet. Ve bu ekran çok hızlandırdı bizi.
Aha.
Çok hızlandırdı. Yani dinlemeye sabrımız yok. Tahammül seviyesi düştü.
O güzel bir şey söylediniz.
Bu çok önemli. Tahammül edemiyorum.
Ana babaların da düştüğünü gözlemliyor musunuz?
Tabii tabii tabii. Zaten şu an ben çocuğu söylemiyorum. <laughs> Şu an ebeveynleri söylüyorum. Çocuğu dinlemeye tahammülü yok. Hemen sonuç. Diyor ki tamam parayla çözelim. Götüreyim çözelim. Şuraya gidelim çözelim. Bunu çağıralım. Bunu ye. Dinlemeye tahammülümüz yok. Nitekim aslında kısa videolar, yani eskiden işte YouTube dinlerken YouTube video süreleri de kısaldı bakın.
Hı hı. Tabii tabii. Bu sabır işi zaten tam da söylediğiniz gibi yani ben mesela videolar yayınlıyorum sosyal medyada, bakıyorum böyle bir sürü de üstüne kafa patlatıyorum. Onu mu anlatayım, bunu mu anlatayım, sürede zaten dar bilmem ne falan filan. 90 saniye bir şey çekiyorsun. Zaten sana verdikleri süre o.
Pandemi döneminde uzun uzun anlatıyormuşuz ama şimdi 90 saniyeye kadar düştü. 90 saniye bir şey anlatıyorum. Bakıyorum 2 günün içerisinde mesela böyle 40 bin kişi izlemiş. 2 günde 40 bin kişinin izlemesi harika bir rakam. Fakat biraz daha derinlemesine istatistiğe baktığınız zaman başka bir şey görüyorsunuz. Ya bu 40 bin kişinin 6 bini 90 saniyeyi izlemiş. Bunların içerisinde belki 10 bin tanesi ilk 15 saniyenin içerisinde çekip gitmiş. Yani sen kötü, tahammülsüzlük bambaşka bir yere geldi.
Tahammülsüzlük
Sabrı tamamıyla yitirmiş durumda ve sabrın olmadığı bir yerde de dinleme ve gözlem yapma falan çok zorlaşıyor.
mümkün değil.
Yani her ikisi de çok emek istiyor. Emek vermek zamanla ilgili bir şey. Yani mesela ne öneriyorsunuz? Dinleme derken, iyi dinleme derken neyi öneriyorsunuz? İlk kez bu programda siz kullandınız bu terimi. Gözlemden bahsediyorsunuz. Gözlemlemek ne demek mesela? Bir ana baba, bir öğretmen kendi evladını, öğrencisini nasıl gözlemliyor hocam? Neyin farkında olursa iyi olur diyorsunuz?
Ya aslında ilk adımı durmak. Yani içgüdüsel olarak biz sürekli müdahale etme ihtiyacı duyuyoruz. Şimdi tahammülümüz kısaldıkça müdahale etmekteki manevra gücümüz artıyor.
Yapamıyor ama hocam. Hocam yapamıyor. <laughs>
O yüzden hani sadece durmak, bir şey yapmamak.
Hı hı.
Yani çocuğa hemen cevap veriyorsun, hemen savunma mekanizması, hemen düzeltmeye çalışıyorsun. Sadece ilk aslında basamağı bizim ebeveynlere ve öğretmenlere de söylediğimiz. Ya bir öğretmekten vazgeç, dur. Önce dur.
Hı hı.
Sınıftaki çocuğu durunca görmeye başlayacaksın. Şimdi bununla ilgili benim öğretmen eğitimlerinde öğretmenlerimize anlattığım ilk stajyer yılımla ilgili bir hatıram vardır. Çok da travmatiktir benim için, çok korktuğum bir travma. Şimdi derse inanılmaz hazırlıklıyım. Hikaye anlatıcılığı benim eğitimdeki aracım, materyalim sessiz kitaplar ve üniversite hayatım boyunca da buna hazırlandım.
Hı hı.
Yani kendimi hazırladım. Ben çok iyi bir öğretmen olacağım. Stajyerim, 23 yaşındayım. Birinci sınıflara derse giriyorum. Şimdi İngilizce öğretmenlerinin şöyle bir güzelliği var hocam. Anaokuluna da girer bir İngilizceci, üniversiteye de girer. Yani her kademeyi gözlemleme şansım oldu. Ve 14 yıllık aktif öğretmenliğimde farklı kademelerle çalışmayı tercih ettim. Yani hani bir taraftan aynısı devam ederken her sene hiç daha önce çalışmadığım bir kademeyi muhakkak gözlemledim. <clears throat> Çok iyi bir ders hazırladım. Yani etkileşimli ders benim için çok önemli.
Storytelling zaten çok güzel bir malzeme. Renkli bir malzeme. İşte hikaye kartlarım var. Bir valizle sınıfa girdim. Bir çekçekli valizim vardı. <laughs> İçinde renkli kalemlerim. Yani materyal zengini bir valiz. Öğretmen donanımlı, 40 dakikasına çok hakim, hazırlığını yapmış.
Daha ne olsun hocam ya? Oo, daha ne olsun?
Hocam daha ne olsun? Çocuklar umurumda değil ama beni görüp görmedikleri. Çünkü ben öğreteceğim şeye odaklıyım.
Harikasınız. Harikasınız. Ya sanıyorum şöyle bir şey söylüyorsunuz.
Yani
Çok içten hissediyorum onu. Çocuğu merkeze koymak yerine malzeme yaparsan zaten ne ana babalıkta ne öğretmenlikte bir yere gidebilme ihtimalin yok.
olmuyor.
Olmuyor ve işte kişiselleştirme, onu özel hale getirebilme meselesi de orada. Az önce bahsettiğiniz dinleme ve gözlem meselesi de aslında bunun en temel hikayesinden bir tanesi. Ben iki çocuk babasıyım. Siz iki çocuk annesisiniz. İlk çocuğu yaptığımda ben tamam dedim ya. İkincisi gelirken zaten babaydım yani. 7-8 yıldır babaydım ve iyiyim de ha yani. Aynen sizin öğretmenlik hikayeniz gibi. Bu da gelecek, buna da babalık yapacağız falan diye. Alakası yok. Bambaşka bir şey geldi.
Hı hı.
Ve o gelenle tekrar yeniden yorumlamam gerekti.
Evet.
Yeniden bir babalık öğrenmem gerekti. Bence öğretmenlik de böyle bir şey.
Evet.
Bence eğitimcilik de böyle bir şey. Bence ebeveyn olma zaten tas tamam böyle bir şey. Kişiye özel hale getirmediğin zaman başka bir şey daha var. İşte bizim jenerasyon kalabalığın içerisindeydi. O kalabalıkta belki bizim ailelerimiz çok fazla bizimle ilgilenmediler. Öyle bir görgü de yoktu, öyle bir algı da yoktu, öyle bir ihtiyaç da yoktu.
Hı hı. Hı hı.
Ama biz kendi arkadaşlarımızla birlikte kendimize ait bir topluluğumuz vardı yani.
Hı hı. Hı hı.
Ben sokağa çıktığım zaman ben Polat'tım.
Hı hı.
Ve kendime göre de bir yerim vardı buradaki akışın içerisinde. Beni bir yere koyuyorlardı orada. Bundan dolayı da iyi hissettiğim anlar vardı, iyi hissetmediğim anlar vardı. Hepsiyle başa çıkmayı öğreniyordum. Şimdi siz çekirdek ailenizin çok zengin, çok zenginlikten kastım kalabalık olduğunu söylediniz.
Hı hı. Kalabalık. Hı hı.
Dolayısıyla bir sürü deneyim zenginliği var orada.
Hı hı.
O zaten benim hayatımın merkezindeydi ama bugün yok çocuklarımız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Böyle bir şey olmayınca da yaşam da bir de sürati arttırıyorsa, senden sürekli hız istiyorsa o zaman eğitim bambaşka bir hale geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya bir dakika, ben tanıma niyetiyle gelmeyince, bir şey verme niyetiyle gelince iyi baba olacağım.
Hı hı.
Ben sizin öğretmenlik için yaptığınızı ben çocuk sahibi olduğumda yaptım hocam.
Evet.
Dedim ki bu civarın en iyi babası ben olacağım. Parmakla gösterecekler.
Hı hı.
Polat müthiştir diyecekler.
Hı hı.
Türkiye çapında ilk üçe girer diyecekler. Yani daha ne olsun, ben Doğan Hoca'nın öğrencisiyim o sırada. Birlikte eğitimler veriyoruz. Tüm Türkiye'ye çocuk geliştirme, yetiştirme falan anlatıyorum.
Hı hı.
Ama palavra ya.
Palavra. İnsan o içgüdüsünün farkında değilse, hikayenin farkında değilse bence ebeveynlik de çuvallıyor, öğretmenlik de çuvallıyor hocam.
Hocam almadan verilmez. Yani o alma verme dengesi, çocuktan almadan hep vermeye şartlanmışız.
Kesin.
O gün sınıfta şunu öğrendim hocam. Girdim sınıfa, derse başladım. 10 dakika sonra benim dersim bitti. Çünkü sınıf, yok hocam, sınıfın içerisinde bir çığlık, kız çocuğu, bir kız bir erkek yan yana oturuyor.
Anlatacaklar.
Birinci sınıf, kız şöyle boynunu tuttu, kanıyor boynu ve çığlık atıyor. Yanındaki erkek çocuk da şöyle elini tutmuş, böcek sandım öğretmenim diyor. Kızın et belini koparmış.
Yapma ya.
Şimdi aslında muazzam bir şey bu. Neden? Eğer ben dersime odaklanmak yerine baksaydım hiçbir çocuk durup dururken gidip çat diye onu koparmaz. Şimdi o önce benimle göz teması bitmiş, görmemişim. Oraya gözü takılmış, görmemişim.
Görmemiş.
Müdahale yapacağı anı kollamış, görmemişim. Yani şimdi burada çocuğa kızılmaz ki.
Yok canım.
Yani bu tamamen ve ne oldu? Ben çok derse hazırlanmıştım. O ders sizce sonrasında oldu mu?
Hayır, hiç olmadı.
<laughs> Şimdi o yüzden hep diyorum ki hikaye anlatıcılığında da öğretmenlerle çalışırken bir dur, bir bak bakalım karşıdakine, sadece gör ya, ama kafan başka bir yerde olmasın. Sonrasındaki adımını düşünerek bakma ona.
Anlamak için bak. Tabii.
Gerçekten bak. Ve işte o zaman aslında bakarken almış oluyorsun. Hep şey söylerim, iyi bir hikaye anlatıcısı çok iyi bir dinleyicidir öncelikle.
Hı hı.
Ve hani anlatıcı aktif, çocuk pasif gibi görünüyor ya. Hayır, aslında orada o etkileşimde öğretmene öğrenciden gelen, dinleyiciden gelen bir enerji, bir aktivasyon vardır. Onu alıp yansıtırsanız muhteşem bir anlatıcısınız. Bende olanı vermiyorum yine. Mesela çocuklarda hani masal repertuarım muhteşem olsun, diksiyonum muhteşem olsun. Hayır, bu beni muhteşem bir eğitimci yapmaz.
Yapmaz.
Aldığımı yansıttığım kadar iyi bir anlatıcı ve eğitmenim.
Bence tabii orada yani gözlediğinizi yorumlayabilecek kadar donanım olmadan zaten yorumlama yapma şansınız yok. O altyapı çalışmasını yapmamışsanız, yani malzeme yönünden zengin, hikayesi yönünden zengin, düşünecekleriyle ilgili zenginleştirmiş. Buradaki torbam kalabalık değilse o zaman mevcut durumu yorumlayıp ona göre bir seçim yapmam ve oradan alanı geriye vermem mümkün değil. Şimdi ben mesela şeyin farkındayım, yani çok uzun yıllardır konuşma yapan birisiyim ben. Çok uzun yıllardır eğitim yapan birisiyim.
Son dönemde işte belli bir zamandan beridir %100'ünü belirleyerek gittiğim eğitim ya da konuşma sayısı sıfırdır. Hiç öyle olmuyor, hiç. Yani kafamda bir genel konsept var neyle ilgili konuşacağıma dair. Yani şu konu ele alırız diyorum. Mesela bugün birileri bana yazdı. Hocam işte biz şu iki konuyla ilgili biraz zamanımız var ama çok uzun da değil. Acaba bunlar birbirleriyle uyumlanır mı diye. Hiç düşünmeden şey söyledim yani hallederiz ya bir şekilde. Bunlar birbirinin içerisinde uyumlanabilecek konular. Ne anlatırım diye düşünmedim bile ve giderken de düşünmeyeceğimi biliyorum. Çünkü artık o torbanın tümüne hakimim ben. Tümüne hakim olduğum için oradaki bilginin o bilgiyle ilgili herhangi bir kısımda herhangi bir derdim yok. Başka bir şey daha var. Zaman içerisinde oraya geldi. Ana babalık noktasında da aynı yere geldi bence. Kendi içimde onu görüyorum. Ben herhangi bir hedef koymuyorum artık. Herhangi bir hedef koyup yola çıktığım zaman anlatmaya niyet ettiğim hikayenin bütününü anlatmak, ele almaya düşündüğüm müfredatın bütününü ele almak, ulaşmaya çalıştığım final cümlesine ulaşmak ve hatta öyle de söyleyeyim, karşı tarafın bunu teyit etmesini de sağlamak istiyorum.
Hı hı.
Ama bu çok tatsız bir şey ya.
Hı hı.
Yani ebeveyn olarak tatsız bir şey, öğretmen olarak tatsız bir şey, eş olarak tatsız bir şey, arkadaş olarak tatsız bir şey.
Dinleyici olarak, katılımcı olarak bile tatsız.
Ben bir şey söyleyeceğim hocam ya. Heyecan duyamazsınız ki öyle bir durumda.
Hı hı.
Yani ne sürprizi kalıyor ki, ben ne anlatacağımı biliyorum.
Hı hı.
Nasıl anlatacağımı biliyorum.
Hı hı.
Bütün donanıma da hakimim. Bir tane değişken var, onun da ortaya çıkmasına müsaade etmiyorum.
Evet, evet.
Yani az önce söylediğiniz o yönden çok değerli bir şey.
Değişken çok önemli.
O değişkenin bir tane değişken var ya. O değişkeni de görmezden geliyorsam o zaman başka bir yere, gözlem o yüzden çok önemli.
Evet.
Her çocuğa aynı şekilde yaklaşamazsınız. Her dinleyene aynı şekilde yaklaşamazsınız. Yol, yordam, yöntem, milyon tane şey kullanabilirsiniz. Görselle anlatırsınız, onu yaparsınız, bunu yaparsınız, hikayeleştirirsiniz. Onu ayrıca konuşabilmek istiyorum. Yani niye böyle bir şeye ihtiyacımız var? Bu hayat bu kadar hızlı akarken bunu yavaşlatabileceğimiz bir ana niye ihtiyacımız var meselesini tümünü konuşmak istiyorum.
Hocam orada bir şey söyleyeceğim.
Söyleyin.
Şimdi son cümlenizde dediniz ya, yavaşlatmak.
Hı hı.
Aslında biz her şeyi hızlandırdık. Yavaşlatmayalım, normalleşelim.
Tabii tabii, o yavaşlatmaktan kastım yani 200'den şu makul limitlerin içerisine geri dönelim diye.
Şimdi evet, çok güzel bir anekdot var. Daha geçen hafta Bahçeşehir Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanı Emre Hoca'yı ziyarete gittik.
Hı hı.
Orada da yine öğretim görevlisi Seda hocamız var. Şimdi çocuklar biliyorsunuz bu deprem sonrası gene online eğitime geçti üniversiteler.
Evet. Evet.
Ve hocamızın daha işte yeni öğrencileri, birinci sınıflar, ikinci sınıflar diyor ki okula kayda, görüşmeye geldiler. Çocuklar 3-5 tanesi bana şunu söyledi. Hocam sesiniz ne kadar farklı. Çünkü çarpı 2 ile dinliyorlarmış videoları.
Tabii.
Yani dersteki kaydı çarpı 2 ile dinliyor, sabrı yok. Sonra fark ettim ki filmleri çarpı 2 izliyorlar.
Ya o da acayip bir şey yani.
Dizileri, filmleri hızlandırılmış izliyor. Normal hızına sabrı yok. Sonra bir tık yukarı çıkarıyorum hocam. Spotify'da kızım şarkı dinlerken fark ettim. Dedim ki ya bu bildiğim bir şarkı, niye böyle garip çıkıyor sesi? Bu hızlandırılmışı dedi.
Bir şey soracağım. Benim böyle bir gözlemim yok. Siz gözlemiş olduğunuz için size sorayım. Bir diziyi ya da bir filmi iki katı hızla izlediğinde neyi takip ediyor?
Bir an önce sonucu görmek, akmak istiyor.
Heh, tamam.
Yani çocuk bir an önce bitsin hani ama göreyim.
Yani senaryonun bitişini görmek istiyor ve onu böyle aldım koydum buraya demek istiyor.
Evet, evet. Ama oyunculuk, bakın oyunculuk o eslerdedir. Sanat olan oyunculuk, senin iyi bir film izleyicisi aslında bir taraftan belagatini, sahne duruşunu da düzeltebilir. Çünkü izleyerek biz taklit yoluyla yapıyoruz bunları.
Tabii.
Çarpı 2'de izlediğiniz bir sanatçının size hiçbir faydası yok ki.
Ben o zaman o kadar müzik yapmanın, altyapı oluşturmanın, oyunculuğun, onun bunun falan filan hiçbirinin hiçbir esprisi yok.
Hepsi çarpı 2. Çok ilginç.
Vay be. Benim adam öyle izlemiyor ha. <laughs>
O iyi bir şey hocam. İyi bir şey.
Ama bir şey daha söyleyeceğim. Çarpı iki olunca zaten şuraya geliyor. Bizim bir arkadaşın oğluyla işte çocukları o zaman tiyatroya götürdük. Küçükler. Böyle baktı, baktı, baktı bir süre sonra dedi ki bu dedi ne zaman hızlanacak dedi. Yani <laughs> tiyatro çok yavaş geldi mesela ona. Yani çok normal değil mi?
Evet, çok normal. Çok normal. Yani bu arada bunu anormal olarak değerlendirmiyoruz. Burada önemli olan yine bir şeyi eleştirmek, yorum yapmak değil. Görelim bunu.
Peki şöyle...
Görelim ki ebeveyn olarak, öğretmen olarak biz bu çocuklara dokunacaksak bu değişiklikleri görelim, jenerasyon farklılıklarını görelim.
Tabii bu yani başka bir dil öğrenmiş oluyorlar. Başka türlü bir algılama gelişmiş oluyor. O başka türlü dil ve hayat da bizi böyle bir yere doğru götürüyor. Onu anlayabiliyorum ama mesela ana baba olarak ben fark ettim. Yani ne önerirsiniz bana, ne yapayım? Bu iki katı hızda izliyor. Yavaşla diyecek bir durumumuz yok. Ben mi kendimi hızlandırayım? Yani ulaşabilmem için çocuğa benim mi hızlanmam lazım böyle bir durumda? O da demin bahsettiğimiz normalden çıkmak oluyor o zaman.
Hocam denemek lazım işte. Çocukla eğer Güzeli ve doğrusu tabii ki birlikte yavaşlayabilmek ama çocuk buna müsait mi?
Hı hı.
Direnç mi gösterecek? Katı mı? Olabilir mi? Yani aslında küçük denemelerle, hani bu radyo frekansını ayarlarız da cızırtı çıkar ya hocam.
Hı.
Hani tam yerine gelince net duyarsınız sesi. Aslında sürekli çocukla iletişimde o frekansı böyle cızırtılar çıkacak. O cızırtılarda olmadığı bilip tekrar böyle hani değişime açık olmak lazım. Biz sabit olduğumuzda o zaman iletişim kuramıyoruz. Denemek lazım. Yavaşlamak ne demek? Birlikte yavaşlamak, yürüyüş yapmak. Yani birlikte yürüyüş yaparken haz alma noktasına gelebiliyorlarsa bunun üzerine bir rota çizilebilir.
Hı hı.
Ben resim yapmayı çok seviyorum. Kızım da çok seviyor. Ama oğlumun bununla ne yetenek ne ilgisi, hiç alakası yok. Dolayısıyla kızımla yavaşlarken birlikte resim çizmek, yani bana gelip anne hadi kalemlerimizi boyalarımızı çıkaralım ve birlikte resim çizelim. Onun için iyi bir seçenekken çocuk da bunu talep ediyor. Benimle yapmış, karşılıklı haz almışız ve bunu talep ediyor. O zaman bu bir yol. Ama oğlum için bu bir yol değil. Onun ilgisini çekmeyen bir şey. Ya da yemek mesela, bununla ilgili çok fazla araştırma var zaten. Yemek masası etrafında dil ediniminin en etkili kelime hazinesinin kitap okumaktan neredeyse daha fazla zenginleşmesine sebep olan eylemlerden birinin sofra başı muhabbeti.
Doğru. Kesinlikle.
Şimdi orada 7 duyumuz var bizim ve bu 7 duyunun aktivasyonu söz konusu bir yemek esnasında. Telefona bakarak haldır huldur yemek yerine herkesin haz aldığı, lezzet aldığı, koku aldığı bir anda duyuların da aktive edilmesi ve oradaki güzel, keyifli bir sohbeti, işte buradaki gibi akan bir sohbet ya, o haz veriyor, karşı tarafa da haz veriyor.
Tabii, tabii, tabii.
Onu yakalamak, zaten o hazzı yakaladığınızda diyorsunuz ki o bir rota, yani durmak ve yavaşlamak, var olan yaptığınız rutinlerden hangisini haz alarak yapıyorsunuz? Bence bunu sorabiliriz.
Ya şey tabii ki önemli. Yani herhangi bir konuyla ilgili öğrenebilme için onun eş zamanlı olarak bir duyguyla tanımlanıyor olması çok önemli.
Hı hı.
Eğer duygu yaratamıyorsanız
Hı hı.
hiçbir şey yerine oturmuyor.
Aynen öyle.
Bütün mesele o. Bir sonraki bölümde bu hikaye anlatma, hikayeleştirme konusunu konuşmak istiyorum. Oradaki temel mesele de o. Mesele bir olayın akışını anlatmak değil. Yani insanların sizinle özdeşim kurabilmesi, o hikayeyi kafasında yaratabilmesi için bir duyguya geliyor olması lazım. Ben az önce siz söylediniz, ben çok kalabalık bir ailede büyüdüm.
Hı hı.
Annem tarafından da babam tarafından da kalabalık ailelerde 30-40 kişilik masalarda oturduğumu hatırlıyorum ben. Bu çok büyük zenginliktir.
Çok.
Çok. Ve 30-40 kişilik masada herkes 3 dakika bir şey anlatsa o masa zaten Nereden bakarsanız bakın böyle 3-4 saatlik zaman dilimini dolduracak hale geliyor.
Hı hı.
Bir yandan da keyif aldığınız bir başka şey yapıyorsunuz.
Hı hı.
Yemek lezzetli, ortam güzel, muhabbet dönüyor. Ama dönüyorum bakıyorum mesela bizim masalarımız aslında az önce söylediğiniz gibi öğretmenlikle ilgili söylediğiniz, eğitimle ilgili söylediğiniz şey gibi derdi yemek yiyip doymak olan masalar değilmiş. O bizim için bir sosyal faaliyetmiş.
Hı hı. Evet.
Yani çünkü derdi yemek yiyip doyma meselesi ise çok zahmetli bir şey bu yani. Öyle bir masayı kur, oraya otur, bilmem ne yap falan filan.
Çok.
Şimdi o ortamın bir sosyal altyapısını sağlıyormuş. Yavaş yavaş sona gelirken şey söylemekte fayda var. Hakikaten bence ana babalık zaten bir ortam, bir iklim yönetme meselesi. Öğretmenlik de benzer şekilde.
Hı hı.
Ben burada nasıl bir ortam sağlıyorum? Nasıl bir iklim yaratıyorum? Bu insanlar, benim evlatlarım, öğrencilerim, onlar bunlar tekrar buraya gelmeyi istiyorlar mı, isteyecekler mi sorusunun cevabını bulmak bana çok anlamlı geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve oradan yüründüğü zaman başka bir yere geliyor. Bunun için yavaşlamak lazımsa yavaşlamak lazım. Bunun için ne bileyim hızlanmak lazımsa belki bazen bizim hızlanmamız lazım.
Hı hı. Evet, tabii.
Bir orta yerde, bir yerlerde toparlanıp buluşmak lazım. Sevgili hocam, geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum hocam.
Anlattığınız her şey için sağ olasınız. Efendim bir başka programda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Selamlar, sevgiler.